Biz yardımcı olacağız. Size sıkıntı göndereceğiz. Bakmanız gerekiyor.
Merhaba, yasal düzenleme ile yeniden düzenlenen KDV değişimlerini Res 3700 operasyonunda POS Konfigüratör üzerinden yapabiliriz. Ekranda bulunan POS Konfigüratör uygulaması üzerinden yetkili kullanıcı şifremizi girip uygulamayı açıyoruz.
Karşılığı verdikten sonra
Karşımıza gelen ilk ekranda sağ tarafta bulunan Tax Rates alanına giriyoruz. Burada 18 gördüğümüz alanları 20, 8 gördüğümüz alanları 10 yapacağız.
gelmezler sanmıyorum.
Bu işlemi bitirdikten sonra üst tarafta bulunan yeşil tik Save butonuna tıklıyoruz. Daha sonra aynı işlemi 8 için de yapıyoruz. Bu alandaki işlemimiz bitmiş bulunmaktadır. Bu ekranı kapattıktan sonra bunun altında bulunan Tax Class başlığına giriyoruz. Bu alanda 18 gördüğümüz alan karşısında %20 olarak bizim ayarladığımız Tax Rates oranı gelmiş bulunmaktadır. Burada sadece 18 gördüğümüz alanı yine 20 yapıyoruz. Kaydediyoruz. 8 gördüğümüz alanı 10 yapıyoruz. Kaydediyoruz. Bu işlem bittikten sonra ekranları kapatabiliriz ve operasyonu açıyoruz.
Sadece yazan kısım tarafından bizim yani testler yapılsın, her şey çalıştığına emin olunsun. Biz ondan
Operasyonu açtıktan sonra ekrana şu şekilde bir hata gelmesi gereklidir.
bizim testleri tamamlayalım.
Ekran üzerinden Micros Z raporu almamızı söylüyor. OK deyip hatayı geçiyoruz. Daha sonra şifremizle login olup fonksiyon ekranında bulunan mali işlemler ekranına geçiş yapıyoruz. Bu ekranda Z raporu butonumuzu tıklıyoruz. Açık çekleriniz varsa bunun uyarısını yapıyor. Devam etmek için tamam'a basın diyor. Tamam diyoruz. Z raporuna devam edilsin mi dedikten sonra Z raporunda kullandığımız standart olarak 4.0 şifremizi giriyoruz.
Çok komplike bir şey değil.
Z raporu tamamlandıktan sonra ekranda Z raporu tamamlandı uyarısını görmeliyiz. Bu uyarıyı gördükten sonra işlemlerimiz bitmiş bulunmaktadır.
İşte ne olur? Siz eğer gerçekleştirip yapamadıysanız bize bağlantı yaparız. Diğer işlemleri biz yaparız. Yani bizi standart bir aramışsınız gibi en fazla olur. Daha fazla bir şey yok. Zor bir işlem yok. Opera tarafını aktarayım sorun. Opera tarafı daha da kolay olur. Olur. Muhafaza aktarım. Şu an ben dosyamı bekliyorum. Bunu biraz çalışıyorum.
O teker teker hızlı bir şekilde geri dönebiliriz. Çok zaman almaz şeyi bekliyorum. Dediğim gibi. Ha, bu
Evet, ekranda gördüğümüz uyarıyı aldıktan sonra OK diyoruz ve işlemlerimiz tamamlanmış oluyor.
birbirlerine alışık.